İşte kanka öyle oldu. Ya kanka bence bu arada sen o kıyafeti almadan önce diğer kıyafeti alsaydın. Ona baksaydın ya da geri iade yapsana direkt. Ya geri iade olmuyormuş ya. Kıyafetin etiketi kopmuş ben gelirken. Aa of ya, keşke öyle olmasaymış ki iade ederdin. Aynen ya, kameralara falan göstersem dedim de yok, cık, olmuyormuş. Tüh ya. Burak izin vermiyor mu? Ya yok, kredi kartımın neymiş parası bitmiş. Bilmem ne. Uyduruyor işte bir şeyler. Boşu boşuna indirimli kıyafet alamamış oldum. Üf, kötü olmuş ya. Belki ben Eren'e aldırırım, beraber ortaklaşa giyeriz. <laughs> Ha, olur aslında. <laughs> Hadi sen de gel Sütlaç. Hav hav hav. Çok zevkli değil mi? Hav hav. Evet, çok zevkli. Hadi gel tekrar yapalım. Sen buradan çık. Ben de buradan çıkıyorum. Bak. Hav hav. Allah Allah. Acaba bunları nasıl kaldırıyorlar ya? Bir denesem mi acaba? Ama benden de büyük yani, bunlar nasıl kaldıracağım ki ben? Şöyle bir 10 kiloluk kaldırmayı da... Aa! Allah'ım bu ne kadar ağır ya. Kalkmıyor bile. Ay bunu babamlar nasıl kaldırıyor acaba? Allah Allah ya, elim kırılacaktı. Neyse. Of Gofret, artık sıra bana geldi. Sen in oradan. Hav hav. Ya in oradan Gofret ya, ben ne bineceğim artık. Hav hav. Of ya. Of. Amber sen ne yapıyorsun? Ya kaydıraktan kaydıraktan kayıyoruz biz Sütlaç'la ya. Of ben çok sıkıldım. Sen de bizimle oyna. Of, ben oynamak istemiyorum. Ben burada binmek istiyorum ama Gofret kaymıyor. Gofret gel bakayım sen buraya. Bin Emma. Gofret de binsin. Al işte oldu. Oha nasıl yaptın? Ben yaparım. Hadi Sütlaç sen de kay. Hav. Tamamdır, ben de geliyorum. <clears throat> Of öyle aga ya valla. <clears throat> Aga ya benim de kredi kartımda para bitmiş. Hani biz şirkette çalışıyoruz ya. Evet. Ya şirkette bir türlü benim paramı vermediler ya. Aa, niye vermiyorlar? Ne bileyim ben valla, kaç gündür kaç aydır falan bekliyorum ya ama yok yani verecek gibi değiller. Yani evin kirasını biliyorsun ortaklaşa ödeyeceğiz ama bana bir türlü paramı vermiyorlar. Allah Allah ya, niye ki? Bana benim paramı yatırdılar. İşte benim paramı hala yatırmadılar. Umarım artık bu ayda yatırırlar, yoksa gerçekten gidip şikayet edeceğim. Ay, evet, evet tabii ya, hakkını ara yani. Aynen. Ay dur bekle, benim telefonum çalıyor galiba. Tamam aç gel. Çocuklar artık siz de inin bakalım oradan. Hadi bakalım o Emma ile Amber'ın ama. Ya baba ne yapalım, çok güzel burada oturmak. Evet. Ama bakın izin aldınız mı? Hayır. Niye o zaman izinsiz oturuyorsunuz yataklarına? Çok rahat. Otursunlar otursunlar, boş ver. <sighs> İyi bakalım.
Şu nereden çalıyor ya benim telefonum? Allah Allah. Bir dakika. Niye Nick'in tabletinden çalıyor benim telefonum? Nick ne yapmış bunun ayarlarına ya? Uf, neyse. Bakayım bir. Kim arıyor? Uf, 1000 tane oyun açmış. Birini açamadım. Heh. Annem mi arıyor? Annem niye arıyor? Alo? Alo oğlum, ne yapıyorsun? İyiyim anne. Siz ne yapıyorsunuz? Annem beni arar mıydı ya? İşte siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Oğlum biz de iyiyiz de birazdan bir saate falan sizin eve gideceğiz. Ne? Bize mi geleceksiniz? Evet, size geleceğiz. Ne? Anne, anne ben hastayım, olmaz. Ne? Hasta mısın? Gelinim sana bakamaz ya, hemen geliyoruz hemen. Ne? Anne hayır, ben haftaya falan gelin. Çok geç, yola çıktık bile. Ne? Bir saate falan oradayız, hadi bay bay. Bu olamaz. İşte şimdi sıçtık. <sighs> Of ya, of ne yapacağım? Of, annemler buraya gelirse of her şey darmadağın olacak ya. Aşkım neredesin? Efendim aşkım. Bir gelsene. Tamam kanka, bekle sen burada, ben geliyorum. Tamam kanka. Ne oldu? Sana çok kötü bir haberim var. Ne oldu Eren? Annemler. Annenler? Ne oldu annenlere? Annemler buraya geliyorlar. Ne? Ne zaman? Bir saate burada olacaklarmış. Ne? Eren sen ciddi misin? <laughs> Maalesef. Ne? Hayır hayır, ben evi süpürmedim, hiçbir şey yapmadım, hiçbir şey hazırlamadım. Tamam aşkım tamam, sakin ol, hiçbir şey olmayacak. Sadece gelecekler. Tamam da onlar gelip bir hafta falan kalırlarsa ne yapacağım? Bir şeyler düşünürüz o zaman. Of aman ya, niye söylemediler ki daha önceden, ben ona göre hazırlık yapardım. Of çok fena rezil olacağım ya. Of. Tamam aşkım, bir şey olmaz ya. Of Eren, of valla of, anneler niye böyle son dakika haber veriyorlarsa zaten. Tamam tamam, bir şey olmaz. Gelsinler, sonra giderler zaten bir saate. Umarım. <laughs> Umarım. Uf neyse, ben ona göre bir şeyler yapayım bari ya. Aşkım boş ver ya, gelirler giderler, aman ne olacak zaten, üst kata falan çıkmazlar bence. Uf inşallah. Ne oldu kanka, niye bağırışıyorsunuz ya, korktum, bir şey falan oldu sandım. <sighs> Kanka benim kayınvalidem geliyormuş. Ne? Kayınvalidem mi geliyormuş? Evet. Abu kanka ne zaman geliyor, ne zaman?
Bir saate geliyormuş. Ne? Bir de bugün ve bir saat mi kaldı? Evet. Kanka biz ne yapacağız? Ne yapacağız kanka? Normal hayatımıza devam edeceğiz. Allah Allah, biz bu evi ortaklaşa tuttuk ve ortaklaşa kalacağız. Yani kimse karışamaz ki buna. Kanka bilmiyorum o annesi ne der ya. Of valla bu çok ani oldu ya. Of valla öyle oldu kanka ya. Ama neyse Eren zaten bir saate kalırlar giderler diyor ya. Of, umarım öyle olur. Umarım. Neyse ben çocukları falan ona göre hazırlayayım. Hazır ya, ben senin çocuklar çok bir şeyleri yok. Ben bizimkilere bakayım. Tamam. Çocuklar gelin bakayım size, sizinle bir şey konuşacağım. Geldik anne. Geldik. Şimdi birazdan Eren enişteniz var ya. Hı hı. Onun annesi geliyormuş. Eren eniştenin annesi mi varmış? Kızım vardır tabii ki, yani kızlar vardır tabii ki de. İşte onların annesi geliyormuş. Bir de babası gelecek galiba. İşte onlara karşı böyle çok kibar ve saygılı olun, tamam mı? Bir de üstünüzü başınızı şöyle bir düzeltin. Tamam anne. Ne zaman geliyorlar? Bir saate geliyorlarmış. He, tamam. Tamam anne. Hadi bakalım. Hayırlısı. Kanka bekle, ben de bizimkilere haber vereyim. Çocuklar neredesiniz bakalım? Çocuklar neredesiniz? Ha, çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada? Allah Allah, Eren nerede kaldı ya? Çocuklar ne yapıyorsunuz bakayım? Ne yapıyorsunuz siz orada? Niye Emma ile Emre'nin yatağında oturuyorsunuz siz? Ya anne burası rahat, niye her gelen soruyor? Abla otursunlar, boş ver ya. Allah çocuk bunlar. Üf, neyse tamam. Ne yapıyorsunuz siz bakın burada? Oturuyoruz anne, ne yapıyor gibi duruyoruz. Tamam birazdan babanız var ya. Hı hı. Babanız annesi geliyormuş. Yani babaanneniz geliyor. Ne? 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 <laughs> Niye herkes böyle tepki veriyor? İşte şimdi yandık. Anne biz babaannemizi hiç görmedik ki. Evet, nasıl büyük ki biz hiç tanımıyoruz onu. Ben de tanımıyorum. Ben de çok görmedim çocuklar. Hayatımda 4-5 kere falan gördüm. O yüzden çok bilmiyorum yani. Sadece Eren beni istedikleri zaman görmüştüm. Onu da çok yüzünü hatırlamıyorum zaten. Umarım iyi biridir. Önceden çok iyi biri değildi. <laughs> Ehem. Çocuklar siz merak etmeyin. Babaannem zaten bir şey yaparsa ben de ona bir şey yaparım. Ehem. Ehem. <laughs> Burak ne gülüyorsun Allah Allah? Çakarım ağzına bir tane görürsün. Abla tamam Allah Allah bir şey demedim Allah Allah ya. Allah Allah. Neyse tamam çocuklar siz durun bakayım orada. Tamam. Aşkım sen nasıl bu kadar rahatsın ya? Uf, ben bile daha stresliyim. Şu an benim içimi sen hissetmiyorsun, göreceksin sen. Uf. Hastasın sen değil mi? Hastayım. Bakayım bekle ateşine. Ateşin dün düşmüştü. Var galiba, bekle. Bir ölçeyim ateşini. Ay of Allah'ım.
Eren senin ateşin var. Kaç? 38, 38.3. Varmış biraz. Dur bekle, ateşin var senin, gel. Şunun için hala soğuk su var değil mi? Var. Yürü bakayım, yürü yürü. Yürü aşağı. Ne oluyor kanka? <sighs> Kayınvalidem geliyor dedim ya. Anladım. Neyse işte Eren yürü. Ne yapıyorsunuz siz? Ateşi var yine beyefendinin. <laughs> Anladım. Aşağıda şey yapacağım. Din don. Ay, zil çaldı, bekle zile de bakayım ben. Kanka siz de inersiniz sonra aşağı. Tamam kanka. Hadi bakalım zil çalıyor, zile de bakalım be. Eren'cim sen şunları tut aşkım. Tamam tutayım. Kapıya bakayım ben. Aa, hoş geldiniz Asel Hanım. Merhaba, hoş bulduk. Siz Arda'yı hani bana yaz tatili için bana bırakmıştınız ya, Arda'yı getirdim. Aslında dün getirecektim ama dün vakit olmadı, kusura bakmayın. O yüzden biraz geç getirdim, kusura bakmayın size çocuğunuzu. Yok yok, sorun değil, alayım ben onu. Şöyle buyurun. İçeri buyurun şöyle. Ben burada çalışacaktım aslında, zaten sizin haberiniz var galiba. Evet evet, haberim var. Artık burada çalışacağım. Her gün öyle değil mi? Evet, her gün. Tamam, şöyle buyurun. Ben size eve göstereyim hızlıca. Tamam. Ay annesinin gülü. Bu arada size güzel bir haberim var. Nedir? Arda birazcık konuşabiliyor artık. Konuşabiliyor mu? Nasıl? Bilmiyorum aslında ama siz bana verdiğinizde birkaç gün sonra anne diye ağlamaya başlamıştı. Ne? Arda? Sen anne diyor musun? Anne. <gasps> Anne mi? İnanamıyorum. <laughs> Tebrikler. <laughs> Çok çok tatlı. Gel anneciğim gel. Özledin mi sen anneyi? Anne. Ay canım benim. Kusura bakmayın, ben biraz duygulandım da. <laughs> Yok yok, annelik işte. Siz şöyle evi isterseniz gezebilirsiniz. Üst katı falan her yeri gezebilirsiniz. Aşkım bu kim? Aşkım Arda'nın bakıcısı geldi ya. O. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Artık da bizim iş görevlimiz. Hoş geldiniz tekrardan. Hoş bulduk. Ben evi gezeyim o zaman. Tabii tabii, istediğiniz gezin. Aşkım. Hı, ne oldu aşkım? Eren artık anne Eren diyorum. Arda artık anne diyor. Ne? Arda annem diyor. Hayatta inanmam. Anneciğim hadi de anne diye. Anne. O ne? Anne mi diyor? Ama ilk baba diyecektin hani sen oğlum, ne oldu? Hani ilk sen baba diyecektin, ne oldu? Anne. Ya of, baba diyecekti o ilk. Ne oldu lan, kıskanma. Hı. <laughs> <laughs> Tamam. Hadi bakalım. Aşkım gel ver sen bakayım şunu bana. Hı hı. Arda'yı da şöyle. Anneciğim gel sen şöyle yat. Heh, anneciğim sen şurada yat tamam. Tamam. Oh canım benim. Şimdi baban hasta olmuş Arda. Baban hasta olmuş. Baban hiç kendine bakmıyor. <laughs> Baban hiç kendine bakmıyor. Hasta olmuş baban. Dökelim şu soğuk suyu. Balım. Tut bakayım Eren şunu. Heh. Din don. Aa, biri geldi. Ben bakayım. Allah Allah, kim gelmiş olabilir ki? Allah Allah, ahıra giriyormuş gibi kapıyı çalıyor. Tövbe tövbe. Buyurun, siz kimsiniz? Aa, sen kimsin ya? Aa, benim gelimin... Lan! Civcivlerim ne oluyor ya? Tüm karakterler kafayı yiyor. Tam galiba düzeldi. Civcivlerim ya. Tüm karakterler kafayı yiyor. Ben artık bıktım bundan. Düzelttim. Asıl sen kimsin ya benim oğlumun evinde? Efendim ben burada yeni çalışıyorum da kim olduğunu söyleyin, ona göre ben bilgilendireyim onlara. Aa, bak bir de vallahi çarparım ağzına bir tane, çekil şuraya. Aa, ne yapıyorsunuz hanımefendi? Hanımefendi böyle giremezsiniz. Aa, çekil Allah'ım yarabbim, manyak mıdır nedir ya? Aa, hanımefendi böyle giremezsiniz evin içine. Ne oluyor ya? Uf, neyse boşver aşkım. Aa, ne yapıyorsunuz siz ya? Ortalık içinde yapılır mı bu? Aa, anneciğim, anne. Aa, ayıp ya. Efendim kusura bakmayın, ben aslında onu almak istemedim ama kendi zorla girdi. Yok yok, sorun değil, çıkabilirsin sen. O tanıdık biri. Ha, tamam. Kadına bak ya, manyak mıdır nedir? Girdi ahıra giriyormuş gibi eve. Allah'ım ya Rabbim. Ay, ne yapıyorsunuz siz ya bir de çocuğun önünde? Of, ortalık yerde yapılır mı bu? Anne sen yanlış anladın. Evet siz yanlış anladınız. Of, ne yanlış anlayacağım ya. Ortalık yerde yapılır mı bu? Hem de çocukların önünde. Burada bir tane çocuk gelse görse size ne yapacaksınız? Bir de çocuğu koymuşsun oraya. Anneciğim şey ben... Sus! Anne biraz sert olmuyor musun? Oğlum ya sen de eşini savunuyorsun. Evet anne, eşimi savunuyorum. Ay, neyse insan bir hoş geldin anneciğim falan der ya. Allah hiç ahlaklık da öğrenmemiş. Hiç ahlaklık da öğretmemiş benim çocuğuma. Aynı hanımcı oldu zaten. Ne? Kusura bakmayın ben... Al aşkım sen.
Anne ne yapıyorsun sen? Oğlum asıl sen ne yapıyorsun? Allah, ortalık yerde böyle bu yapılır mı? Anne hastayım. Hasta olduğum için anlama koyuyordu. Nasıl yani? Siz öpüşmüyor muydunuz? Anne sen iyi misin? Niye öpüşelim ortalık yerde? Hem sen niye böyle çat kapı giriyorsun içeri? İnsanları hiç dinlemeden. Hizmetçimizi böyle çat kapı niye ittiriyorsun? Sen nereden gördün? Kadın geldiğinde söyledi ya. Olsun Allah Allah. Burası sonuçta benim evim Allah Allah. Benim evim sayılır. Üf, neyse. Üf, İnsan bir hoş geldin falan der. Hoş geldin anne, hoş geldin. Allah Allah, kadına bak ya. Sadece birazcık saygı istemiştim. Tüm evi inletti resmen. Tamam anneciğim, piş piş ağlama sen, ağlama. Manyak ya. Piş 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 ağlama anneciğim, tamam. Anne şu an tüm ayıbı yaptın gerçekten. İnanamıyorum sana ya. İnanamıyorum ya. Ben ne yaptım ya? Allah Allah, bir de annesine karşı geliyor. Adam olacaksın bir de adam. Aşkım gel gel, bir şey yok gel. Annem adına özür dilerim senden. Annem biraz garip bir insandır. Yok aşkım ya, sadece ortalık yerde bağırmasın, Arda korkuyor. Tamam canım gel. Anneciğim bak lütfen ortalık yerde bağırma. Burada çocuklar var. Çocuklar nerede? Benim torunlarım nerede? Üst kattalar anneciğim. Ben çağırayım şimdi onları, gelsinler. Sen otur şuraya. İyi. Sen hasta mısın? Evet anneciğim hastayım. Bakayım ateş. <gasps> O çocuğumun ateşi var. Sen niye hiç benim çocuğuma bakmıyorsun? Şey ne? Çocuğuma niye bakmıyorsun sen benim? Anne o benimle çok iyi ilgileniyor. Sen buna emin olabilirsin, tamam mı? Otur sen buraya anneciğim. Otur. Sakin ol birazcık. Gel aşkım sen gel. Aşkım sen çok anneme takma, tamam mı? Tamam canım tamam. Of, Allah'ım yarabbim her şeyi rezil etti ya. Şunu anlama koyayım hala öleceğim ateşten. Uf, çocukları çağırayım. Merhaba anneciğim, hoş geldiniz. Kusura bakmayın biraz çok selam veremedim. Eren'in ateşiyle ilgileniyordum da. Kocanın ateşiyle ilgileneceksin tabii ki de. Ben sana hoş geldin beklemedim. Ben oğlumdan hoş geldin bekledim. Buyurun elinizi öpeyim. Öp öp. Şöyle uzat. Heh. Öpeyim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Torunlarım nerede benim? Hala getirmediniz torunlarımı. Tamam Eren şimdi getirir.
Bir de bir metre uzakta duruyor. Sanki düşmanı var karşısında. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam. Gelin bakalım çocuklar siz. Ay. Tamam. Efendim ben aldım bunları. Tamam. Ay canım vallahi gel biz de biraz şurada duralım ya. Ay ay. Gelin çocuklar siz de. İçeri gitmekten korkuyorum vallahi. O gürültü neydi ya? Aynen ya. Hadi bakalım çocuklar siz biraz sakin olun çünkü büyük tepki verebilir babaanneniz birazcık. Tamam. <gasps> Benim yavrularım mı bunlar? Evet anne, anneciğim evet. Ay yavrularım benim. Canım benim, canlarım benim. Gelin bakayım buraya. Baba niye bu kadar bağırıyor? Bir şey yok babacığım, sen öp, sarıl babaannenize, çok özlemişsiniz de. Ay gelin bakalım siz buraya. Ay aşkım ya, uf, vallahi sanki böyle yanımda biri var gibi çok korkuyorum. Aşkım tamam sen sakin ol birazcık. Ay yavrularım benim, oturun bakayım siz buraya. Ay siz daha küçücüktünüz, ne ara büyüdünüz siz? Evet biz biraz büyüdük. <laughs> Normal değil mi zaten? Babaanneciğim sen ne için gelmiştin? Ne için gelmiş miydin? Yani şey... Çocuğum ben sizi özledim, özlediğim için geldim canlarım benim. Ay canlarım benim. Çocuklara Luna'yla Nick'e verdiği sevgiyi Arda'ya da verseydi keşke. Ver aşkım sen Arda'yı bana. Anneciğim bak Arda da var bak, o da senin torunun, onu niye sevmiyorsun? Ay Arda'yı da versen bana zaten, o eşin olacak kadın var ya zaten o senin. Ne? Eşin olacak kadın var ya, vermedi bana bir torunumu. Ben buradayım. Anne ne diyorsun sen? Eşin olacak bir de. Çocuğu bana vermedi gitti. Anne ben istemedin ki sen bana çocuktan. Ay, neyse neyse. Kimin umurunda zaten. Ay yavrularım benim, siz bak ben size şimdi çikolata aldım. Verin bakayım, bekleyin bakayım. Birazdan valizimiz gelecek, ondan ben size çikolatayı vereceğim, tamam mı? Çikolata mı? Olur. Çikolata. Vermiyor mu anneniz size çikolata? Veriyor. Ama çok vermiyor. De hiç vermez zaten anneniz size. Hiç vermiyor çikolata. Hep ben vereceğim size. Hep. O çikolataya doyacaksınız siz.
Ben burada bekleyeyim yoksa işler bayağı karışacak. Ay yavrularım benim. Ay dur bakayım sen şurada. Anneciğim ne yapıyorsun sen? Çocuk böyle yere konulur mu? Sus kız. Sen kendi çocuğu yere koltuğa oturtturuyorsun ama ben koltuğa oturtturuyorum, yere koymuyorum ki. Ay. Aşkım şu annene bir şey söyle yoksa elimde kalacak. Aşkım tamam sen otur şuraya, sakin ol. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Çattık yemin ederim. Ha merhaba. Aselcim sen Arda'ya bakabilir misin 2 dakika? Tabii tabii bakayım şöyle. Ay kanka ya ne oluyor? Gelmek biraz streslen. Kanka boş ver, burası sizin eviniz ya. Allah Allah, elinde sonunda öğrenecek zaten. Allah kimin umurunda salak kadın ya. Gelin çocuklar biz içeri geçelim. Aşkım bekle, ben şurada bir dergi var, onuna bakacağım. Tamam aşkım. <gasps> Eren! Eren bu kim? Anne şey... <gasps> Bu kim? Sen inanamıyorum ben sana. Anne ne oldu ki? Aa, bir de 2 tane kız var evin içinde. Ne diyorsun anne sen? Aa, şey. Hı. Aşkım geldi. Merhaba. <gasps> İnanamıyorum ya. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bunlar da kim Eren? Anne bir Allah'ım yarabbim açıklamama izin ver. Aa, neyi açıklayacaksın? Anne bak bunlar benim arkadaşlarım. Biz hepimiz aynı evde kalıyoruz. Çocuklarıyla da. Evet, aynı evde kalıyoruz. Bunu ne kadar abartıyorsun anlamadım ama normal bir şey. Ya çok korkunç. Bu kadın niye böyle? Ben de bilmiyorum. Anne ya bu kadın niye böyle ya? Allah Allah. Ronaldo'nun iki yüzü ya. Evet ya. Allah Allah. Çocuklar tamam sakin olun Allah Allah. Babaanneleri sonuçta <laughs> biz karışamayız. Evet. Anneciğim bak çocukları korkutuyorsun. Yok be yavrularım benden niye korksun? <laughs> Yavrularım, canlarım benim. Ben sizlerden çok üzüldüm. Canlarım benim. <laughs> Yanağım koptu galiba. Yanağımı hissetmiyorum. Ben de. Anne. Tamam kızım, Allah Allah, biz şuraya geçelim şöyle, çok fazla rahatsızlık vermeyelim. Canım ben sizi tutayım çocuklar, siz düşmeyin oradan, çok yüksek burası. Ben tutarım canım, sen otur. Tamam canım. Çocuklar bakın ben sizi burada tutuyorum, tamam mı? Sakin durun. Tamam baba. <sighs> Ben burada beklesem iyi olacak, yoksa annem kıyafetleri kopartacak.
Yok ben dayanamıyorum, gideceğim. Ne yapıyorlar, ne diyorlar bakmam lazım benim. Ha bu arada Eren'cim, canım anne, canım kuzum benim. Efendim anne. Babam da birazdan valizleri getirecek. Valiz mi? Valiz mi? Valiz ne alaka? Evet. Ha, siz bilmiyorsunuz galiba. Ben burada 4 hafta sizinle beraber kalacağım. Ne? Bu video bu kadardı. Part 2'de görüşürüz.